İşte Analiz programı olarak Ankara'da Aldino Otel'e konuk olduk ve yanımızda Seçil Hanım var. Seçil Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Aldino Otel ve Aldino Residence grup olarak turizm sektöründe çok uzun yıllardır hizmet vermekteyiz. Turizm sektörü son dönemde pandemi nedeniyle oldukça yara aldı. Ama biz bu dönemde aldığımız önlemlerle çok kısa bir süre tesislerimizi kapalı tutarak bu süreçten de son derece başarılı çıkmayı başardık.
Turizm sektörüyle alakalı neler söylemek istersiniz?
Turizm benim fikrim, şahsi fikrim, Türkiye'nin en önemli gelir kalemlerinden birisi ve rekabet ettiğimiz ülkelerle bu rekabette daha başarılı olabilmemiz için gerek personel yönetimi, gerek personel kalitesi, gerek yabancı dillere, bir dil, birkaç yabancı dile hakimiyet. Çünkü son dönemde Orta Doğu'dan, Afrika'dan çok fazla misafirlerimiz var. Tek bir tek yabancı dil bilmek yetmiyor. Bu tür personeli istihdam ederek daha kaliteli bir hizmet sunmak, onların bütün ihtiyaçlarını karşılayabilir hale gelmek ve bu zincirin halkalarının sayısını arttırmak en önemli hedefimiz.
Oda çeşitleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Aldino Otel dört yıldızlı bir otel. Aldino Otel'de standart otel odalarımız var. Yaklaşık elli beş tane standart otel odamız var. Aldino Residence Otel'de ise daha çok suite şeklinde odalarımız. Yani bir oda bir salon şeklinde ve mutfaklı odalar bunlar. Aldino Residence Otel'de üç kişilik, dört kişilik konaklamanın yapılabileceği suite odalar olduğu gibi aynı zamanda standart odalarımız da mevcut. Bunun dışında iki adet de çok kalabalık ailelerin rahatlıkla konaklayabileceği dubleks suite'lerimiz de var.
Otel olarak hedefleriniz nelerdir?
Aldino Otel ve Aldino Residence Otel için ortak hedefimiz şu an elde ettiğimiz kaliteyi, başarıyı, aldığımız ödülleri sürekli kılmak, kalitemizden ödün vermeden müşterilerimizin memnuniyetini kazanmaya devam etmek ve bu oteller zincirine yeni halkalar katmaya çalışmak.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Çalışıyoruz, pandemi sürecinde de çalışıyoruz. Gerek personelimiz, gerek yönetim kadromuz bu dönemi de en hasarsız şekilde atlatmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Turizm Türkiye'nin can damarlarından birisi. Burada gerçekten belli bir kalitede, belli bir markalaşma yolunda ilerliyoruz. Tek hedefimiz bunu ilerletmek.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.